Selam gençler, çokgenler bölümümüzle birlikteyiz. Çokgenler bölümümüzü iki bölümde inceleyeceğiz. Çokgenler 1 ve çokgenler 2 adı altında. Çokgenler 1'de dış bükey çokgenler, düzgün çokgenler, çokgenler 2 bölümümüzde de düzgün beşgen, düzgün altıgen ve düzgün sekizgeni tek tek ele alacağız. Dış bükey çokgen dediğimizde şimdi çokgenlerde kavramlar göreceğiz. Köşe, kenar, köşegenliği, hemen bunları hızlı hızlı tanıtayım. Ondan sonra da formül kısmına bakalım ki formülleri de daha kolay bir yöntemini göstereceğim. Kenar dediğimiz zaman dışarıda kalan parçalarımız E, D, D, C, C, B. Köşegen dediğimiz zaman içeride iki köşeyi birleştiren doğru parçası, iç açı, iki kenar içi, iki kenarın oluşturduğu iç bölgedeki açı, iç açı ve bunun bütünleri de dış açı. İç açıyla dış açı arasındaki bağıntı da bütünler olduğu için 180 derecedir dış bükey çokgenlerde. Şimdi burada formüller görüyoruz ama bu formülleri şu mantıkla eğer unutursanız bilin daha kolay olur. Altıgen aldım. Düzgün altıgen değil. İsimlendirelim. A, B, C, D, E, F diyelim. Şimdi N dediğimiz altı kenarlı bir çokgenimiz. Altı kenarlı çokgen için bir köşeyi aldığımızda buradan biz AC'ye, AD'ye ve AE'ye çizebiliriz köşegen. Eğer B'ye çizersek kenar olur, F'ye çizersek yine bunun ismi kenar olur. Baktığımız zaman altıgende 3 tane köşegen çizebildik bir köşesinden, yani 3 eksiği kadar. Dolayısıyla engen aldığınızda n-3 tane çizebilirsiniz. Bir köşesinden en fazla köşegen çizebilirsiniz. Dolayısıyla ilk formülümüz bu. İkinci formülümüz yine şekle baktığımızda 1, 2, 3, 4 üçgensel bölge, yani altıgen aldık. 4 üçgensel bölge 6 eksi 2'den n tane aldığımızda veya engen aldığımızda en kenarlı n eksi 2 tane ne oluşur? Üçgensel bölge oluşturur. Bu ikinci formülümüz. Bir üçgenin iç açılar toplamı 180 olduğu için n-2 üçgensel bölge n-2 çarpı 180 anlamı iç açılar toplamı. Zaten dış açılar toplamını unutmazsınız, 360 derece. Bu şekilde aklınızda kalır gençler. Ve düzgün çokgenimiz neymiş bakalım. Düzgün çokgende bütün kenarları, dolayısıyla bütün iç açıları ve bütün dış açıları eşittir. Hemen iç açıları isimlendirelim. Onunla ilgili bağıntıları da yazalım. Alfa alfa diyelim. Hemen dış açımız onun bütünleri. Yine iç ve dış açı toplamı 180. Bir dış açıyı nasıl buluruz? Beta demiştik dış açıya.
360'lı dış açılar toplamı kaç tane köşe var? En kenarlı bir çokgende n tane. N tane köşe varsa 360'ı n'e böldüğümüz zaman bir dış açıyı buluruz arkadaşlar. İç açıya geçişlerde 180 toplamını kullanırsanız daha kolay olur. Ama şundan da yapabiliriz. N-2 tane üçgensel bölge ayırıyordu. Bu iç açılar toplamı bölü kaç tane yine iç açımız var? N tane. Bölerseniz yine siz bir iç açıyı bulmuş olursunuz ama dediğim gibi alfa artı beta 180'i kullanmak, yani dış açıyı önce bulup sonra iç açıya geçmek daha kolaydır. Ki bu düzgün çokgenlerde belirgin çokgenlerimiz var. Düzgün beşgen. Bunları seri olarak bilmeniz lazım. 360'ı 5'e böldüğümüz zaman 72 dış, hemen bütünleri 108 iç açı. Ki bunu bildiğinizi zannediyorum. 6'ya böldüğünüz 60 dış açı, hemen bütünleri 120 iç açı. Bir de yine en çok kullanacağımız 360 bölü 8 45 sekizgen dış açı ve iç açımız da 135. Özellikle bu üç tanesini seri biçimde yazmanız da soruyu hızlandırır. İlk sorumuza bakalım. Şekilde düzgün altıgen biçiminde koşu parkurunun içerisinde birer kenarları bitişik olan düzgün beşgen biçimindeki bir koşu parkuru daha yapılmış. A köşesinde dıştaki parkurun içteki parkura geçiş yolu yapıldığına göre X ile gösterilen açının ölçüsünü bulalım değerli gençler. Şimdi burada şu kısmı biraz daha belirgin yapalım. Burada bakın, nerede o? A köşesindeki dıştaki parkurdan içteki parkura geçiş yolu yapılmış. Yani şurada bir yolumuz var. A köşesinden dıştakine, içtekine. Mesela şurada oluşan şu açı soruluyor bize. İlk önce yapacağımız işlem düzgün beşgen, düzgün altıgen, düzgün şekillerde kenarların eş olduğunu yazmaktır arkadaşlar. Düzgün altıgenin kenarları eş, İçeride de düzgün beşgenin kenarları eş ve illaki bir ikizkenar üçgen oluşur. Onu yakalamanız lazım ki harflendirirsem bakın A, B, C bizim ikizkenar üçgenimiz, yani sorumuzun çözümüne gidecek yol diyelim. Düzgün beşgenimiz var içeride. Bunları seri yazacağım. 360 bölü 5 72'den iç açı 108. Dıştaki düzgün altıgen iç açımız 127, 360 bölü 6 60 artı bütünlerinden. O halde buraya ne kalır? 120 demiştik. 12 derece kalır. İkizkenar üçgen tepe açısı 12. Taban açıları hemen bulalım. 180'den 12'yi çıkarıp hemen 2'ye bölelim. 168 bölü 2 84. Yani neyi bulduk? Oluşan ikizkenar üçgenin taban açısını bulduk. 84.
A açısına baktığımızda x ile beraber x artı 84 neyi oluşturuyor? Düzgün altıgenin iç açısını. Bu da kaç dereceydi? 120. İşlemleri yaparsak x dediğimiz bize sorulan açıyı 36 derece buluruz değerli arkadaşlar. Bir diğer örneğimize bakalım. Yukarıdaki şekilde ABCD düzgün çokgen ve AP 72 olduğuna göre düzgün çokgen kaç kenarlıdır? Yine düzgün çokgen olduğu için kenarlarımız eşit. İç açılarımız alfa, alfa, alfa diyelim. Bu sorunun değişik iki çözümü var. Birincisini sadece söyleyeceğim. Şu bütünleri 180 eksi alfa, 180 eksi alfa nokta yazıyorum. 180 eksi alfa bumerang şeklinden 72 ve 180 eksi alfadan iki tane var toplam alfa deyip sonuca gidebilirsiniz veya şu şekilde de yapabilirsiniz. Şimdi dış açıları isimlendirelim. Beta, bakın şu BC doğru parçasını onu uzatırsanız şu da dış açı olur beta. Yine aynı şekilde bunu zaten uzatılmış bir de bu da beta olur. Hemen buradan bakın beta beta ikizkenar üçgen, dış açımız 2 beta olur. Oluşan üçgenden 72 artı 3 beta eşittir 180'den direkt 3 beta eşittir 108 ve beta eşittir 36. Neyi bulduk biz? Dış açıyı bulduk. 360 36'ya bölerseniz kaç tane dış açı var? 10 tane. Nerede? 10 köşede, yani çokgenimiz 10 gelmiş değerli arkadaşlar. Bir diğer sorumuz şekildeki A, B, C, D, F düzgün çokgen, B, D ve B, F köşegen. D, B, F açımız 40 derece. Düzgün çokgeni yine kenar sayısı soruluyor. Oluşan çokgenin kenarlarını eşitleyelim. Bakın baktığımız zaman bir ikizkenar üçgenimiz var. Alfa, alfa diyelim. Yine sağ tarafta, şimdi burada alfa artıyı kullanamam. Sağ tarafta D ile F'yi birleştirelim. Yine aynı ikizkenar üçgen vardı. Çünkü kenarlar eşit, iç açılar eşit. Kenar açı kenardan iki eş üçgendir. Dolayısıyla şu açılarımızda alfa ve alfa olmak zorunda. İçerideki şekle baktığımız zaman BDF üçgeni ikizkenardır. Çünkü iki eş üçgen, E açısının karşısındaki kenarla C açısının karşısındaki kenar eşittir. Dolayısıyla 40 derece, 40, 40, 80 ve şu tepe açımız ikizkenar üçgenin 100 derecedir. Biz 100 artı 2 alfa neyi bulduk? İç açının alfa cinsinden değerini bulduk. Onu oluşturduğumuz ve oluşan şuradaki üçgende yerine yazarsak soruyu bitirmiş oluruz. Tanıdığım ikizkenar üçgende 100 artı 2 alfa artı 2 alfa eşit 180, 4 alfa eşittir 80, alfa eşit 20 derece buluruz. Dış açıyı bulup çokgenin kenar sayısını bulmak daha kolay olduğu için hemen 100 artı 2 alfa 20'yi yazarsak 140 İç açımız, dış açımız bütünleri yani beta diye isimlendirdik, 40 derece olur. 360 bölü 40'tan neyi buluruz? Çokgenin köşe yani kenar sayısını buluruz. 9 gendir. Şimdi burada bu tip soruların daha zor soruları da var. Onu yapmanız için size yine kısa bir yol, yine mantığıyla tabi. B, C, D, E, F, bu bir düzgün çokgen olsun. K diyelim, bir tane daha gidelim, L diyelim. Şimdi bakın buradaki ikizkenar üçgenler bizim için önemli. C, D, E'yi çizdiniz. Alfa, alfa düzgün çokgen demiştik. C, D, D, E, F, F, K, K, L eşit olur. İkinci bir doğru köşegen çizelim. Buna dikkat ederseniz bu oluşan yani köşegen bir yamuk oluşturuyorsa bu ikizkenar yamuktur. İkizkenara büyük olduğu için alfa ise iç ters açıdan bu da alfadır. Çünkü yamukta karşı kenarlar paraleldi. İkizkenar yamuk demiştik. O halde şu açıda nedir arkadaşlar? 2 alfadır. Devamında diyelim ki CK da birleştirildi. Burada da şu şekilde yaklaşacağız. Eğer ben D ile F'yi birleştirirsem yine bakın DEF ikizkenar üçgen alfa, geriye alfa kaldı. İçerideki şekil yamuk. İki kenara eşit ikizkenar yamuk. Karşı kenarları paralel alfa, iç ters açı alfa. Dolayısıyla ne oldu burası? 3 alfa oldu. İkizkenar yamuktu. Bu da 3 alfa olur. Bu şekilde devam ettirdiğiniz zaman alfa, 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 4 alfa, 5 alfa diye gider. Şimdi sonuç olarak bakın bir kenarı görüyorsa alfa değeri. İki kenarı 1, iki kenarı görüyorsa 2 alfa, 1, 2, 3 kenarı görüyorsa 3 alfadır bu. Birazcık çember mantığı vardır. Bu soruyu üzerinde yapmayayım. Bundan sonraki soruda bunu uygulayalım. Çünkü buna benzer bir soru aldık bunu uygulamak için. Bakalım örneğimize. Düzgün dokuzgen EFB açısının ölçüsü soruluyor. Hemen biz neyi oluşturacağız burada arkadaşlar? Herhangi bir yerde ikizkenar üçgenimizi oluşturalım. Oluşturduk. Düzgün dokuzgen dediği için 360'ı 9'a bölüp 40 derece neyi bulduk? Dış açıyı bulduk. Dış açı 40 derece ise iç açı 140 derece. İkizkenar demiştik çünkü düzgün çokgendeyiz. 20'ye 20 bulunur. Bizim işte bir an önce bahsettiğimiz alfa dediğimiz açı 20 derece. Peki şu bize sorulan EFB açısı 1, 2, 3 kenarı görüyorsa 3 alfadır. Alfa 20 demiştik. Yani cevabımız 60 derecedir değerli arkadaşlar. Ve bir başka soru ki çok güzel bir soru, çok tehlikeli bir soru. Çok dikkat etmek lazım bu sorulara. Bir matematikte de vardır bu. Kümedeki bir değişkenin veya sorudaki bir değişkenin tam sayı olup olmaması.
K tam sayı 30 ile 45 arasında en kenarlı bir düzgün çokgenin bir dış açısının ölçüsü K, yani dış açımız tam sayıymış. Buna göre bu çokgenin bir köşesinden çizilen köşegenler çokgeni en çok kaç üçgensel bölge ayırır? Şimdi bu soru için dış açılar toplamı 360 derece. Tam sayı çıkması için dış açının 360'ın tam bölmesi lazım. 30 ile 45 arasında 360 bölen 1 36 var. Bir de ne var? 40 derece var. 36'ya böldüğümüz zaman ya bu dokuzgen ya da ongen. Soru diyor ki en çok kaç üçgensel bölge ayırır? O zaman ongeni seçeceğiz. Kaç üçgensel bölge ayırıyordu? İç açıları toplamı kadar, yani n-2 tane üçgensel bölge ayırıyordu. Ongen alırsam 10-2 8 üçgensel bölge ayırır. Ancak bu soruda dedik ya başta tehlikeli. K'yı tam sayı vermeseydi çözüm mantığımız farklı olacaktı. Burada şu şekilde yaklaşacaktık. Dış açı ölçüsü K ki ne dedik? K'ya tam sayı demedik. O zaman bizim 360 bölü K'ya böldüğümüzde, dış açıya böldüğümüzde bunun tam sayı çıkması lazım. Ama K'nın tam sayı olma şartı yok. O zaman 360 bölü K'yı oluşturmam lazım. Hemen çarpmaya göre terslerini alalım. Yön değişikliğine dikkat. 1 bölü 45. 360 ile çarparsak 12 birinciden, ikinciden 360 bölü K yani engen, en kenarlı bir çokgen 360 bölü 45'ten 8. O zaman bu 9gen de olabilir, 10gen de olabilir, 11gen de olabilir. Yani 11 kenarlı bir çokgen de olabilir, düzgün çokgen de olabilir. Dolayısıyla en çok kaç üçgensel bölge dedim, biz neyi alırız? 11 alırız. Cevabımız 9 olur. Bakın bir soruda K'yı tam sayı vermemesi sorunun şeklini değiştirdi. Aman buna dikkat edin arkadaşlar. Bir diğer örneğimiz ABCD düzgün çokgen, C köşesinden geçen bütün köşegenler çizilmiş. AC açısı soruluyor. Bakın C köşesinden geçen bütün köşegenler çizilmiş. Eğer bu en kenarlıysa bir köşesinden geçen bütün köşegenler sayısı n-3'tü. Biz bunu sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yani n-3 7'ymiş. O halde n ne olur? 10. Hemen buradan 360 bölü 10'dan 36 neyi bulduk biz? Dış açıyı bulduk. İç açı ne olur? 144 olur. 144'ü de yazabilirsiniz. Dış açıyı çizip 36 ikizkenardan da gidebilirsiniz. Biz de burada onu yapalım. Yani dış açıdan gidelim bu sefer. 36 İkizkenar çünkü bütün kenarlar eşit. Dolayısıyla 18 ve 18 derece bulunur. Sağdaki ikizkenarda değil, aynı ikizkenar 18 18 tamamı, yani BCD açısının tamamı iç açıyı oluşturuyor. Bize sorulan ACE'ye x dersek x artı 18 18 36, o da kaça eşit? 144'e. Buradan x açısı 108 derece bulunur. Değerli arkadaşlar, yani bize sorulan ACE açısı. Ve bir diğer sorumuz, okuyalım sorumuzu. Şekildeki eş karelerin her adımda 30 derecede döndürülerek birer köşelerinin çakıştırılmasıyla elde edilen bir örüntü veriliyor. Örüntü bu şekilde devam ettirilip n tane kareye ulaşılınca kapalı bir şekilde elde ediliyor ve A1 ile AN artı 1 noktası çakışıyor. Buna göre n kaçtır diye soruluyor. Şimdi kareler var. Hepsi eş. Dolayısıyla bütün kenarlar bu şekilde eş. Karenin bir kenarı dik açı oluşturuyor. 30, 180, 180. Biz neyi buluyoruz? 150 iç açıyı buluyoruz. Hemen bunun bütünleri de ki hepsini yapmama gerek yok. Hepsi aynı zaten. Bütünleri ne olur arkadaşlar? 30 derece. 360'ı 30'a böldüğüm zaman bu bize neyi veriyordu? Kaç kenarlı olduğunu veriyordu ki 12 kenarlıymış. Yani 12 tane kareye ulaşılıyor arkadaşlar. Cevabımız 12 olmuş oluyor. Net bir soru. Diğer dersimizde düzgün beşgen, düzgün altıgen, düzgün sekizgen üzerinde duracağız. Diğer derste görüşmek üzere.